Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda ve destekte Lux kaldı. İki video kaldı. Çok şükür bitecek gidecek artık inşallah. Oh bir 5 yıl alt 10 50 yıl oynamayız artık diye düşünüyorum. Çok güzel haber bu gerçekten. Haydi bakalım bugün neye dönüşelim? Bugün de kafamız neye isterse onu dönüşürüz. Artık sıkıldım oğlum. Sadece Lux oynuyorum lan.
Artık böyle abi. Hep oynayacağım.
Ya ben bırakıyorum. Ben olsun yani. Saldım ben şu an. Artık video üretmeyeceğim.
Yok abi. Olmaz. Artık sadece Lux videosu üreteceğim.
Güzel dövdük. Ne var? Farklı tatlar falan deneseydik. Hepsini kara hasatla oynadık yani. Yanımda Arda Tresh'i var. Helal. Level 1 E açan Rakan'ı ilk defa gördüm.
Safe.
Devam arkadaşlar. Arda 2'yiz, yapıştır. Rakan da olur.
Ah kliklerden de o nice. Şöyle patlatayım bir tane.
Oğlum adamı elimden çektin.
Görmedim. Hiç yürümüyor lan adam. Hep yürü diye denedim.
Kaç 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 götü kurtar.
Keseceğiz ki bunu.
Öldü ki o.
XP alsana 3 yap kendine. <laughs>
Oğlum ben Lux OTP Adriella. Anladın mı?
Adriella çok iyi yalnız.
Hiçbir şey. Abi hepsi arkadaşlar lütfen kızlar. Kız izleyicilerimize soruyorum hepsine. Neden hepinizin nicki Iella, Ielli öyle bitiyor? Bunu lütfen cevaplar mısınız? Barbie'den mi geliyor acaba Arda? Hani
Bilmiyorum ki abi onu ilk kim bulmuş sen?
hepsi bak, hepsi böyle Iella, Ielle, Iel, <laughs> Iel.
Niye öyle?
Hepsi böyle bak. Bunun başına bir şey koy nick oluyor. Bak mesela yapayım. Bak.
Miela.
Bak hepsi nick. Bunun hepsi alınmıştır biliyor musun? Hepsi, hepsi.
<chuckles>
Q'yu kestin mi sen?
Evet oğlum adamın arındırı varmış lan.
Oğlum abin hesapladı. Oğlum bak 2 oldu.
Evet. Thresh biraz sıkıntı oldu oraya.
Bak kili de dızladım bir de.
Hook'tan dolayı da. Bunu sen alacaksın zaten.
Vurur vurur.
Yürü sen dümdüz. Yetişir miyiz? Ölme de yalanda. Tuttu mu?
Sen tutarsan alırım.
Ata gelecek. Ama ben kestim galiba. Ölür mü ölmeyecek? Sen ona taktın kafayı. <chuckles> Ah lan.
Aa! Aa!
Kısa attın değil mi bilerek?
Aa! Arkadaşlar bağıramıyorum da saat gece 2.23. Aa diye çiftleşen kaplumbağa ses çıkartıyor gibi sesler çıkarttım. Kusura bakmayın, komşulara gitmesin ses.
<chuckles>
Bağıramadık yani. Arda Fener. Bana. En geriye salla ve antıklarım bana.
Sürpriz. Oy!
<laughs>
Adamın zihni kontrol ettin abi.
Oğlum aha aha.
Buna da oğlum diğeri de yedi ya yalanda.
Kaç kaç sen götü kurtar.
Oha. Ben sana oynatacağım burayı. Kral ne yapıyorsun? Bir git şöyle.
Dojları kestin mi?
Hadi hadi. Nice. Abi şey mana yok. Bıraktık gibi ama çok iyi.
Karasat alamadım. Bende var mana ya. Blue buff geldi. Arkadaşlar sizlerden bir kişiye de Kai'Sa kostümünün en pahalı halini vereceğiz. Şu kısımdan tıklayıp katılabiliyorsunuz. Etkinlik bitimine 5 gün kala bitecek, haberiniz olsun. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Arada çok fazla Luden'le oynuyor yazıyorlar da Habaset 1000 basmaz mı ya?
Abi çok ulti daha iyi bence.
Bence de. Suplax'ta belki Luden'le oynarım. Onda da farmları çalmak için Arda'dan. Söyleyeyim yani, niyetimiz belli bizim Arda. Ama yalan yok. Late'de bir 1000 AP olunca hayvani bir kalkan atıyorum bu arada. Onu söyleyeyim yani. Onu bilin.
Evet öyle bir olay var.
Allah var yani. Hani kill çalıyor malıyor ama iyi de kalkan atar yani. Yapma oğlum azma. Yapma. Yavaş oyna.
Point.
Vallahi Lux OTP miyim ben acaba diye düşünüyorum bazen. Hadi görüşürüz. Biz ne olmadık şimdi? Sulu bir şey olmadık Arda. Sulu bir şey olalım.
Dene abi hepsini.
Hadi su oldum ben. Suyla ne güzel gider.
Suyla doğa oldun mu?
Ne oluyor öyle olunca?
Abi bazı şeyler bu arada aynı şey çıkıyor. Yani daha önce yaptığımız şeylerden biri olabilirsin yanlışlıkla.
Suyla ateş öyle oluyor mesela. Ateş su yapmıştık biz.
Abi buz oldun mu hiç?
Yok, nasıl olunuyor?
Suyla hava.
Hayırlı olsun. 5 dakika sonra buzum. Yavaş alın.
Nasıl lan?
Olsun, bazen insanlar yetenek atamaz. Kendimden biliyorum. Olmuyor Arda bazen. Vallahi abim bak atıyorum. Aa ne diyeceğim lan, senin 10.000'e kaç kaldı? Çakal. Kamera açacaksın sen daha.
400.
Arkadaşlar 400 kişi kalmış. Bak bu videoyu herkes 400 kişi gitsin şu adamın kanalına abone olsun. Pacelol. 10.000 abone olsun, facecam açacak. Gidelim ona bari açtıralım. Ben açmıyorum, o açsın.
Hadi bak.
Al. Ben de bunu yolladım. Dair diyorsun da olmaz o iş.
Yok bekledim ya.
Çok güzel. Ne dedi? Oo. Bu kadar.
<laughs> Sıçrat.
Oğlum ne çaldı lan kili? Eleman.
Vallahi.
Ekmeği taştan çıkartan derler ya.
<laughs>
Gitti diğerini de aldı bir de yani. Çok iyi, base atalım. Bu bizim takım ağır yeniyormuş. FF atmasalar bari. Atsınlar ya. Atsınlar da beni bir şeyden erken kurtarsınlar.
Evet bu da kısa sürsün <laughs> Allah.
Evet evet, harbi sürsün, atsınlar abi. Benim içim dışım Lux oldu. 30 dakika daha Lux oynamak istemiyorum.
Ben de Zaya'nın fotoğrafını çektim. Full combo yedi görünmezden. Şu an baygın. Rakan da base basıyor. Kata da bize geliyor. Kit cooldown'dadır. Tutuyor da bana.
Ha. Ah Rakan'a tutsa Rakan ölecekti diğer ikisi yedi.
Nasıl Rakan'ı tutmadı harbiden?
Neyse Xayah ulti al.
<laughs> Gördün mü doktor? Bak hem wave'i pushladım hem hasar attım. Para hasat da alayım. Alamadım. Gidiyorum ben. Aa, elektrik ver.
Aa lan. Benim Solari dönse ben size bir şey bunları taklaya getiririm.
Rakan'ı kes lan. Vuruyor vallahi vuruyor. Hasara bak. Hasara bak.
O da lan bir tane vursaydı. Oğlum bu da çok güçlüymüş ki.
Nocturne mid. Kaç bin like? 14, 59, 20, 15.
10.000 de bu sefer.
14, 59'dan 20'ye geçtim.
Çok iyi abi. 20 de at.
3 like oynarım. Aa hadi bakalım 3 like gelmiş. En kötü sen ben Eray'a attırırız 3 like gelir. Kimse beğenmiyormuş değil mi? Harbi 0 like'mış video mesela. 3 kişi biz girer beğeniriz gider onu çekeriz yine.
<chuckles>
Mal Lee ejder gitti.
Abi 20 bin 20 bin istersen harbi gelir bot atar manyak biri. Var abi öyle sapıklar.
Onu yorum atmışlar ya ben dedim Eray şey yapsın diye e-spor takımı açıp Eray'ı oynatacağım diye. Şimdi bittin yazmış adam.
Vallahi gelir hesap açıp gelirler ya.
Yok yok ona hiç gerek yok. Ah kulağını yaladı Zaya.
O nasıl yalandan? Aynen.
Nocturne bizden oğlum, korkma.
Abi 2 saat önce bir flex attık.
Flex'ten bir alışkanlığın var senin. Heh.
Travma oldu. Tramvay sebebi.
Biri geliyor. Ve rakip base geliyor.
Biri gidiyor.
Topla birleştirelim o zaman bunu. GG.